Bu videoda ADİDAS'ta hesap kimde çekiyoruz. Bakalım hesap kime girecek. Bugün yanımda Volkan abi, Sünger Soykan ve İbrahim abi var. Eski ekibi özlemişsiniz arkadaşlar. Eski ekibe döndük. Yeni misafirlerimiz de Volkan abiyle. Sünger Soykan nerede diye çok yorum geliyordu.
Merhaba arkadaşlar.
Sünger Soykan'ı da buraya çağırdık.
Abi ben hep buradayım.
Yani ekibi topladık. Bugün ne yapıyoruz? ADİDAS'ta hesap kimde videosu çekiyoruz. Beklenen içerik geldi. Hazır mısınız?
Efsane içerik.
Hazır mısınız abi?
Hazırız.
Şöyle söyleyeyim. Daha önce senin dükkanda çok hesap kimde çektik abi.
Aynen.
Biliyoruz sen çok uygun ürünler satıyorsun.
Aynen.
Orada 5-6 bin lira geliyordu.
Şimdi benim değerimi anlayacaksınız birazdan.
Heh, şimdi senin değerini
Aynen öyle.
Aynen.
anladık.
Ben de bütün dükkanı dolduruyordum 5-6 bine.
Aynen öyle.
Şimdi bir parça alın bakalım görün.
100 bin liraya kadar çıkabilir. Ona göre aldıklarımıza çok dikkat etmemiz lazım.
Ben
Paranız var. Var mı paran? 100 bin liran var mı?
İbrahim abinin yanındayım. İbrahim abinin yanındayım.
100 bin liran var mı?
<laughs>
Var.
Bu videoda arkadaşlar Mete'yi de çok istediniz.
Var, sıkıntı yok.
Mete de oynuyor. Mete benimle beraber ne alırsa bana maalesef çok bir şey almıyor.
Tamam.
Bak ağzını burnunu kırarım.
Bugün fazla abartmayalım. Bize girerse hesap çok kötü olur ya.
Aynen öyle. Sen abi mekan sahibi adamsın. Dükkanın var. Zengin adamsın. Sen de yeni dükkan açtın. Sen de arabayı falan sattın. Volkan abi zaten zengin adam. Mete benden biz Hint
Abisi zengin.
Abisi zengin.
fakiriz. Yapacağız bir şeyler. Kredi mredi taksit maksit. Başlayalım mı? Çok heyecanlıyım.
Bu gel.
Başlayalım. Yani
Evet, başlayalım.
Hazırsak başlayalım.
eğer ben burada kaybedersem bana çok kötü koyar.
Bana da.
Kendi yaptığım işin burada.
Ama şöyle bu videoya çok kişiyi çağırdım.
Aynen.
Şeyler bölünsün diye, anladın mı? 1, 2, 3, 4. Yani %25 şansı var herkesin.
Hadi bakalım.
%25 çıkma olasılığı var. Hadi başlayalım.
Ama çıkarsa da kötü olur.
Aynen, çıkarsa nane yedik.
Hadi.
Şurada bir tane yağmurluk gözüme çarptı.
Aa, Hüseyin'i gördüm. Hüseyin nasılsın kardeşim? İyi misin? <laughs> İyiyim, sağ olasın.
Merhaba Hüseyin Bey.
<laughs> Oğlum bu bayan.
Bayan mı? Ben bunu giyerim abi, bayan olsun, çok güzel.
Aynen bayan. Yok ki şeye baksana, kesime bak. Bayan. Ben şey yapmam.
Ona erken alalım.
Kız arkadaşlarınızı alacaksanız alın. Ben şöyle erkek bölümüne önce formalara doğru bakayım.
Evet, İbrahim abi olmasa erkek kıyafet diye alacaktım ben onu. İyi ki var. <laughs> İyi ki varsın İbrahim abi. Evet, direkt formacı adam görüyorsunuz, formalara gitti.
Hemen Bayern Münih baba. Şimdi bu formadan ben de...
Abi bugün alma. Bunu bugün alma.
Neden?
Galatasaray maçı var. Sonra aynen.
Ha doğru söylüyorsun. Ama şöyle bak, şöyle yapalım.
Mete çok şey yap.
Ben bunu alayım, tamam mı? Orijinal Bayern Münih'in forması. Takipçilerden birine hediye edelim. Olur mu? Orijinal.
Sen bilirsin abi.
Tamam.
Fenerbahçeli bir takipçi.
Tamam. Tamam ben bir...
Siz de katılın çekilişe.
Fiyatı neymiş bunun?
Ne kadarmış?
2600.
2000. Bu şey forması mı abi?
Bir şey değil abi.
Nasıl?
Deplasman X tane antrenman falan değil.
Yok, deplasman forması. Aynen. Fiyat da iyi aynen.
Bu da iyi.
2600 lira.
Arkadaşlar Bayern'in ne forması abi? Yedek forması mı? Üçüncü forma.
Biz bugün Soykan'la beraberiz.
Abi Mustafa'ya geçmemiz lazım.
Nasıl?
Bugün kesinlikle Mustafa.
Ama şöyle bir şey var. Mustafa'ya geçeceğiz de. Ya bize çıkarsa?
Elimize çıkarsa. Ben az alacağım abi. Ben
Ya şöyle, bizim şimdi burada alacağımız 3-5 parça zaten.
parça senin orada 20 parça denk geliyor, biliyorum onu.
Aynen. Yani nereden baksan gene bir 100 bin lira falan alışveriş olur. Ya şöyle bir yandan böyle gönül istiyor ki bütün her tarafı doldurayım.
Tek kart vereceğim abi. Her şeyi al ama.
Bence iki tane forma yüklenme. Bir forma al, tamam mı? Bir forma al.
Abi.
Yağmurluklar da çok güzel. İstiyorsan yağmurluklar da bak. Bak şu.
Hadi bu forma olarak bunlar mı var abi sadece?
Ben şimdi Bayern Münih'in şu formasını alacağım. Bu forma şöyle göstereyim.
2639 lira. Tamam, bunu alacağım. Hatta bir tane takipçiye de bunu hediye edeceğim. Bu formayı hediye etmek için alıyorum. Bu arada da Galatasaray düşmanı gibi olduk ama ben de Galatasaraylıyım.
İşte ikisi Bayern Münih, biri Galatasaray, onu dedim ya.
Aynen. <laughs> Neyse bunları alalım biz. Tamam mı? Şöyle bu ikisini alalım.
Tamam abi, bunu al. Ver ben taşıyayım abi bunları.
Aynen. Ben bir tane yağmurluk alacağım ama şu yağmurluk yeni çıkmış.
Abi bu arabaya binince terletiyor şeyi.
Ya ben şöyle söyleyeyim, bu yağmurluk çok güzel, şey dokusu falan çok iyi ama hani şey olur ya, iş yerlerinin önünde biri gelir, abi buraya park etmeyin birazdan araba yanaşacak, <laughs> park etme kombini gibi. Ben bunu geri bırakıyorum, renginden dolayı vazgeçtim, olmadı.
Ben bir tane ayakkabı.
Ya ben bir tane yağmurluk, bir eşofman takımı alırsam tamamdır. Sen de Oo Mustafa hoş geldin.
Kolay gelsin. Hoş bulduk. Ne yaptınız? Siz ekip mi oldunuz ya?
<laughs> Ha?
Ekipleşme mi görüyorum ben?
Yok, ekip yok ya, biz öyle kendi aramızda konuşuyoruz.
Ekip yok ya, biz hep takılıyoruz.
Oo.
Fiyat da uygun.
6000 lira.
Kardeş bana çıkacak.
Şurada 1000 lira ayakkabılar var. Gidip alsana.
5899.
Kardeş ben bunu almak istiyorum, sana ne?
Ama bir şey söyleyeyim mi? Harika bir ayakkabı. Niye biliyor musun? Hafif.
Ha çok hafif abi, o dikkat niye öyle?
Aynen, çok hafif. Aynen. Sünger, altı da lastik, tam böyle şey.
Sünger bana da uygun.
Aynen.
Sünger Soykan.
Ya ADİDAS zaten 20 yıldır bu ayakkabıyı çıkartıyor. 20 yıldır bunun şeklini değiştiriyor. Bilmem ne yapıyor ama gene aynı.
Diyelim aldım abi, bana çıktı. Ben kendime bu kadar pahalı ayakkabı almam abi.
Artık yapacak. Vallahi şans artık, bakacağız kime çıkacak.
Şey vitrine koyarsın, yükseldikçe parası satarsın sonra.
Bir spor ayakkabı, bir forma aldım ben. Toplam 8,5 milyar.
8,5 aynen.
Aynen benim. Sen ne aldın abi?
Benim de 2600 ama ben bir tane yağmurluk bir eşofman alacağım. Önce bir Mustafa gelip bakalım, bir kopya çekelim ne yapıyorlar. Mete sen bunu tut. Oo, Mustafa da buradaymış. 2,5 ama şu ayakkabıyı bence bunlara şey yapmam. Değişmem. Senden yeri güzel.
Harbiden.
Okan abi biz ikimiz şurada kramponlara bakalım seninle. Mete bunları mı aldın? Güzel. Bak şortu da takım yapmış, görüyor musun? Giymeyi biliyor çocuk. <laughs> Helal olsun sana. Ne kadar bunlar? 1200. Bu ne kadar? Hadi 2000'de 3,5 oldu bile. Mete bana kalırsa kötü olur senin. En merak edilen yere geldik, krampon bölümü.
Ben şunu beğendim, direkt söyleyeyim. Favorim.
Evet o çok güzel.
Hafif.
Sik kadar şey.
Ne kadar fiyatı?
Altında bir şeyler yazıyor ama uzun rakamlar var.
Bayağı böyle basamaklı. Bir girme abi.
4649 TL.
4649. Güzel. Tam prof değil mi abi bu?
Bu yarım pro.
Yarı prof.
Yarım pro. Tam olan bu. Tam olan bu mu?
Tamı ne kadar acaba?
8100.
8100. Tam neredeyse iki katı falan oynuyor arada. 8100 lira bu da.
Tamını alırım.
Tamı değil mi? Tamı daha iyi olur.
Kaliteli krampon seviyorum.
Farkı ne bakalım, gelin. Altına bakıyorum. Bir fark göremedim.
Hafiflik var ama fark.
Evet çok hafif bu.
Biraz da doku farkı var gibi.
Bunu mu alıyorsun abi?
Ben bunu alacağım, çok beğendim.
Ama neyse alman lazım.
8000 ama belki bana kalmaz.
Belki sana kalmaz hesap. Ben ne alsam? Gel abi. Bu abi tam prof mu?
Sen bunu al. Bunlar farklı ama.
4650 lira. Farklı aynen. Bu amatör büyük ihtimalle, bu da yarı prof. Arasındaki farklar da gel abi şöyle. Mesela şurada tırtıkları var bunun. Topa falso vermesine falan bayağı etkili oluyor. Bu bayağı düz. Yani başlangıç seviyesi. Aynen tutuşu falan etkiliyor top kontrolünü. Evet burada farklı.
Şurada, burada yok mu?
Bunu bayağı hiç özenmemişler gibi aslında.
Bilek tutuş.
Ama bu çok, aynen bu çok iyi.
Bastırmış vermişler. Ama fiyatı ona göre.
Şöyle bunu da aldım ben. Bunların tekini vermiyorlar herhalde. Adidas'ta böyle mi? Yani sonra en son alıyoruz büyük ihtimalle tabii.
Ben bunu denemek istiyorum yalnız. Ayağımı vurmasın, tam olsun.
Tamam abi dene olur.
4650 TL arkadaşlar. Eğer bana çıkarsa ben bunların hepsini satacağım. Harbiden. Hepsini gideceğim. Tekrar iade edeceğim, paramı geri alacağım. Ne kurtarırsak kar. Aslında şöyle bir şey yapabiliriz. Eğer bana çıkmazsa da iade edebilirim. Güzel para bence. Biraz fazla alayım. Dur. Ne? Şimdi aklıma geldi. Ne kadar akıllıyım ben, devam. Oldu mu abi?
Biraz sıktı.
Sıktı, o zaman bir büyüğünü al.
Bir büyüğünü istedim gelecek.
Kombinine de iyi oldu ama. Güzel oldu valla.
Ama ben ayakkabıyı beğendim.
Ben de bunu beğendim.
Bir büyüğünü olursa harika olur.
Ben hiçbir krampon denemem. 42,5 direkt okey ben.
Ben denemeden almam.
Gel Mete'ye de bir krampon bakalım. Şurada gözüme çarptı. Mete bak, bunun aynısı var. Numarasını buluruz. 2200 TL.
Mesela ben Predator gibi şeyleri beğeniyorum.
Predatör oğlum işte bu.
Predator değil bu.
Ha, kredi basmış, özür dilerim. Tamam, bunu beğenmedin mi? Beğenmediği krampona bak çocuğun ya. Bu nasıl?
Kötü.
Bu da mı kötü? Bu?
Hiç
Beğenmedin bunları.
Bunun numarası yok mu?
Numarası. Evet, Mete'ye krampon almıyoruz ama sen kaçındın kardeşim. Devam. Arkadaşlar futbol topumuz yok kanalın. Kanalın futbol topu yok. Fiyat yazmıyor. Kim var? Kime sorabiliriz? Beğendim bunu ya. Şöyle bir. 2, 3, 5, 6, 7. Evet, okey. Hüseyin abi bu top ne kadar ya? 619 iyiymiş abi. Alalım mı kanala?
Okey.
Ben bir tane aldım.
Kesinlikle.
Sen alacak mısın?
Kramponla da uyumlu oldu.
Evet, kramponla doyumlu.
Başka rengi var mı? Var.
Valla bir tane top aldık abi. Ben de bunu aldım. O da, sen de onu mu alacaksın abi?
Ben de bunu aldım.
Tamam, 619 1200 tamam.
Ben kramponumu da alayım.
Ben şimdi bir tane eşofman alayım kendime, güzel bir tane.
Evet, eşofman mantıklı, kış yaklaşıyor.
Oo, Mete'ye yakışmış yalnız.
Mete iyi olmuş ha.
Şans ya şimdi.
Abi yattı balık yan gider abi.
Alırız pahalıyı, tamam.
Bak adamlar her şeyi aldı.
Öyle mi diyorsun?
Öyle abi. Bir sen ben alalım bir tane.
Alalım o zaman. Bak şöyle yapalım. Bir tane bak.
Al abi sen ortak girdi abi. <laughs>
<laughs> Vallahi ben şu eşofmanı gözüme kestirdim zaten.
Ne kadar abi?
1690, 1700 lira, tamam mı? Bu.
Aslında iyi biliyor musun abi ya?
Efendim bir ne yapalım biliyor musun?
İyi fiyatı güzel aslında.
Bir tane ceket alalım, tamam mı?
Minimum. Bir de şort. Şort benim, <laughs> o senin de abi.
Tamam, bir şort alalım, bir tane de mont alalım. Bence fazla abartmayalım. Çünkü içimde böyle bir şey var.
Tamam abi.
Kötü bir his var. Sanki bize çıkacak mı geliyor. Dur bakalım.
Şey yapalım gel gel.
Oo dur oğlum dur lan bak ben bunu almam lazım.
Aa.
Bir saniye dur.
Tamam, onu bana ver, bunu sen al abi.
Oğlum al al lan al bu.
Tamam ver abi bunu bana.
Ben buldum ya, alacağım şeyi buldum. Arsenal'in, dur bu ne kadarmış? 2329 ama sana şöyle söyleyeyim. Aynen yarım fermuar. Tam istediğim gibi antrenmanda falan giymek için.
Slam slam.
Bedeni ne bunun? Tamam, bedeni de large tam bana olur. Ben bunu da alayım kardeşim. Sen bunu da tut.
Kim abi? Var mı başka bir şey?
Bir tane mont mu alsak ya da ayakkabı mı? Bir şey de alıp bırakalım.
Burada mont ondan başlar abi, ben söyleyeyim sana.
Nasıl?
Mont. Ya bakalım be abi, şurada montlar gel.
Oğlum çıkarsa da artık, çıkarsa da yapacak bir şey yok artık.
Evet.
İhtiyacım var.
Bir tane ortak alalım, içine koyarız. Şimdilik.
Olur, tamam.
Aldık çantayı da.
Ama sonra benim olur haberin olsun.
Tamam tamam, senin abi. Benim çantaya ihtiyacım yok. 1000 liraymış.
Benim ihtiyacım var. Uygun.
İçinden ayakkabı çıktı.
Promosyon mu? <laughs>
Aynen. <laughs> Yok, kutuymuş sadece. Şunları içine alalım.
Toplara da mı koyalım?
Tamam, bizim altlarımız bu kadar yeter. Şimdi bunları alalım. Kaç parça oldu? 1, 2, 3, 4, 5.
Abi ben
Bir de ayakkabı var. 6 parça.
iki parça aldım, bir forma bir şey, bir de bundan aldım abi.
Vallahi ben biraz abarttım ama olsun. Sıkıntı yok.
Bana çıkarsa sen biraz verirsin abi bana.
Mustafa bence Mustafa'ya çıkacak. Bunları bize hediye edecek.
İnşallah.
Ben zaten şu Bayern Münih'e hediye edeceğim.
Niye mi?
Aynen, şu Bayern Münih'e ben bunu hediye edeceğim birine. Artık takipçilerden birine gitsin ha.
Ama çok güzel forma harbiden abi. Çok güzel forma. Ben tutayım abi.
Aynen, güzel forma.
Geldik forma bölümüne. Şunu çok beğendim abi ya. Bu neymiş böyle ya?
Arsenal. Harbiden iyi ürün.
Harbiden.
Oğlum bunu alamazsın. Bunu biz aldık.
Abi biz de alırız.
Yok, alamazsın sen.
Koymuşlar 3-4 tane buraya.
Aynı mı olacağız?
Aynısından aldık biz bunu.
Aynısından biz aldık.
Ha şurada parçası var.
Sen de mi aldın?
Ha?
Sen de mi aldın?
Yok ben almadım. Ben İbrahim abim aldı.
Tamam, sen almadıysan bu alsa almazdım abi.
Tamam.
Sen aldıysan ben de alırım.
Ha öyle mi?
Evet.
Ya bunun fiyatı 1600'lü bir şeylerdi ya.
Ne kadar bunun fiyatı abi?
2400.
2650. Bence değer, çok iyi bu arada. Bu arada arkadaşlar ADİDAS personellerine teşekkür ederiz. Bize çok güzel ilgileniyorlar. Buradan sevgilerimizi sunuyoruz.
Hem bu üstümü aldım hem de bu
Güzel ürün aldım.
Ne yapıyorsun abi?
Real şeyin kendine gibi.
Öyle diri gözü bize dikti ya. Bunu ben aldım abi. Ama bir şey diyeyim mi? Niye hep yabancı takımlar var abi? Niye Türk takım forması yok?
Adidas'tayız.
Nike.
Beşiktaş?
Beşiktaş'ın da vardır.
Türk takımları öbür markada değil mi abi?
Beşiktaş'ın.
Yok yok, Beşiktaş'ın da vardır. Çünkü Adidas'ta
O zaman ben Beşiktaş forması bakacağım. Beşiktaş forması nasıl olmaz abi ya?
Sana kombin yapman için bir şans veriyorum.
Tamam. Ne kadar? Bence bu takım 2600'dür.
Tam yani takım şu an.
Mete sen benim taşıyıcımsın. Tutar mısın şunları? Beşiktaş forması var mı?
Futbol mu?
Bulamadım.
Beşiktaş forması yok ama Beşiktaş antrenman tişörtümüz var.
Bakayım hemen bir. Beşiktaş olan her şeyi alabilirim. Oo. Evet, Beşiktaşlıyım abi. Eyvallah. Çok iyiymiş bu. Yani sevdim. Fiyatı da uygun, 900 lira. Şort ne kadar abi? Bence bu daha iyi olur ya. Kış geldi ya. Beşiktaş kombin yaptım. Şöyle kartal. Real Madrid mi aldın abi sen de?
Aynen. Şunun da aynen hemen İspanyol kombini.
İspanya kombini hemen. Vay be, eski günler, El Clasico. Ronaldo Real Madrid'deydi abi. Ben daha Mete'nin yaşındaydım. O prime günler ne güzeldi be. Abi topunla oynuyor, kaybedecek bak.
Çok Mete lütfen.
Mete ayıp.
Mete feda olsun.
Ne yaptınız lan?
Ben Real Madrid kombini yaptım.
Biz kombin yapıyoruz abi.
Bir şey söyleyeyim mi? Tamam, kombin yapıyorsunuz da İnşallah size çıkmaz yani. Ben
İnşallah, inşallah.
Ya sana çıkarsa ne olacak?
çıkarsa arkadaşlar çantayı bile doldurmuşlar.
Bana çıkarsa ne olacak biliyor musun? Bu zamana kadar.
Beni satacak galiba.
Lan biz 3-5 parça aldık.
Mantıklı fikir.
Beni satacak ya abi.
Biz neyi unuttuk biliyor musun Soykan?
Böbreği falan taze yapın.
Hayır.
<laughs> Aynen, iyi gider bu ucuza.
Oğlum Soykan, biz neyi unuttuk biliyor musun?
Ne yaptık abi?
Biz krampon almayı unuttuk.
Okey.
Bizim her şeyimiz tamam, kramponumuz yok.
Alalım bir tane.
Aynen, krampon alalım.
Abi gel balık balık yan gider.
Baksana adamlar doldurmuşlar.
Gel abi gel.
Vallahi hesap zaten girecek birine, dur bakalım.
Ben hiç fiyatına bile bakmayacağım abi.
Ben de neye bakıyorum biliyor musun ayakkabıda?
Abi Allah aşkına valla bak şunu bellesene kaliteyi.
Yok güzel. Ben her zaman şu parmak uçlarına bakarım. Eğer parmak ucu yumuşaksa benim için en önemli. Yani rengi şey hiç önemli değil.
Yumuşak mı olması lazım sana?
Aynen, yumuşak olmaz. Bu biraz daha sert gibi sanki. Bak ben eski kopalar var şunlar.
Ben siyah alayım abi. Burada sürekli siyah siyah.
Bak kopa.
Nasıl abi?
Bak şu var ya. Bu ayakkabı ben yıllarca top oynadım.
Ha bura çok yumuşak.
Şu ayakkabının rahatlığı hiçbir ayakkabıda yok.
Bunun da yumuşaklı abi ya.
Yok bunda şöyle.
Ama abi siyah çok iyi değil mi ya?
Bak bu ithal derilerde şöyle bir şey oluyor, tamam mı? Şu plastiği biraz topa vururken sanki çıplak ayakla vuruyormuşsun gibi bir his var. Benim tırnaklarım falan hemen hassas şey oluyor, kırılıyor. Ama bunda onu hiç şey yapmıyorum.
Sana bir şey soracağım abi.
Evet.
Maçta giriyoruz da buraları demir oluyor.
Ya demirleri ben çok tavsiye etmiyorum.
Var mı abi burada?
Vardır vidalarla sökülen falan ama o çok şey değil ya. Çok.
Maçta da onlar mı kullanılıyor abi?
Şimdi o sahanın durumuna göre vidalarını söküyorsun. Mesela eğer çamur balçıklı bir yerde oynuyorsan o vidalardan takıyorsun.
Allah Allah.
Ama plastik vidalar var bir de. Eğer kuru sahada oynarsan o plastik vidalara takıyorsun, senin daha yorulmaması için.
<laughs>
<laughs> Neyse bunları da öğrenmiş olduk.
Öğretici bilgiler.
Ama yani ben böyle bir şey alırım.
Ben de bunu alırım abi. Ya bu bak bu da güzel ama rengi bana uymuyor abi.
Fiyatlar... Ya şimdi ben böyle şekilli şukullu çok şeylere girmiyorum.
Yani ben de sade olacak abi, siyah.
Aynen ben de. Fiyat da çok uygun lan.
Erkek adam siyah giyer.
Baksana.
Ne kadar abi?
2479. Yok bunun dokusu çok iyi. Ben bunu beğendim.
Bu beyaz çabuk pislenmez mi abi?
Temizlerim ya, sıkıntı yok. Aynen alalım bunu.
Tamam abi.
İnşallah Mustafa'ya da çıkar. <laughs> Ben zaten artık futbol sahalarında top oynamıyorum. Normal halı sahada falan oynuyorum.
Bana hediye mi alıyorsun?
Ben bunu da bir tane takipçi, bu ikisini, şu ikisini bir tane takipçiye hediye edeceğim. Artık Mustafa Soysal kanalını takip eden, aynen.
Bak bunu kimse yapmaz. Bunu kimse yapmaz. Bunu bu abi yapar sadece.
Aynen. Mustafa Soysal'ın kanalını takip eden iki kişiye, birine forma, birine de krampon. Tabi artık şartlarını Mustafa.
Senin de herhalde, senin de abi Slam Tex'in Instagram'da takip edin. <laughs>
Yok zaten biliyorlar şu arkadaşlar bizi şey yapıyor biliyorlar da Mustafa artık şartları şey yapar.
Olsun abi yine yapar.
Bu beyaz krampon ve Bayern Münih formasını, bu ikisini hediye edeceğim arkadaşlar. Vallahi bir şey söyleyeyim mi?
Abi buradan en az 100 binlik olduk ya.
Bugün herhalde bir 100 binlik olacağız.
En az.
Bugün 100 binlik olacağız. Bakalım.
Evet, şurası sadece benim ürünlerim. Şurası. Bura Volkan abinin ürünleri arkadaşlar. Güzel yani, güzel alışveriş yapmışsınız. Temiz alışveriş. Gerçi biz de temiz alışveriş yaptık. Çok şey değil. Koşu ayakkabısı falan da almış İbrahim abi.
Dayı ayakkabının fiyata bak.
Yok o
Bak
Ne kadar?
Soysal'ın.
bak fiyata bak.
Bizim aldıklarımız bu.
5000 lira değil miydi?
6000 lira.
6000 lira. Sana çıkarsa ben seni görürüm.
6000 lira ayak, öyle bir ayak var mı bende?
Şimdi şeyi nasıl yapacağız?
Yeni aldığın arabayı da satacaksın.
Hesabı nasıl?
Hesabı nasıl yapacağız? Hepsi hesaplanacak.
Tamam.
Birinin kartı çekilecek.
Tamam.
Sonra cenaze namazına yarın gideceğiz arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Evet, hesaplama bölümüne geçelim bir önce. En heyecanlı bölüm. Evet, buradan başlıyoruz hesaplamaya. Şimdi hesap makinesi geliyor. Kasayı alamıyoruz çok büyük diye. Burada hesaplayacağız şimdi. Heyecanlıyım şu an. Hadi bakalım. Volkan abi ilk seninkileri hesaplıyoruz. Girelim abi.
Girelim.
2, 479.
2400. 2329 bu da.
Ne abi o?
Artı
Real Madrid üst mü bu?
Artı bu top var.
619 artı.
Abi senin krampon niye 8000 de benimki 4000 lira?
Kalite farkı var kardeşim.
Bir de çantam var 1000 lira.
1699. İbrahim abiye dokunmaz abi, sen yaz boşver. 2300.
2329.
2359 lira. Ne kadar yaptı abi şimdiye kadar?
23.662.
23.600 diyelim. Bir de bu var.
Montu
Evet.
Şimdi bir tane Ozbigo'muz
kaldırıyorum.
Şimdi Sünger
var.
Alacaksın mı abi biraz daha?
Soykan'la
Alınıyor bunlar.
Bize 40 bin lira bırakacaksınız bu gidişte.
Alınıyor mu?
Aynen.
4600.
Bence 40'tan fazla.
4900 olmuş.
Bence 45'i bulacak.
Abi bir tane şu ayakkabımız var.
Artı. O da çok pahalı ha.
Sen ne aldın?
Ha? Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok.
5800.
Aynen.
5889 artı
Bir de şöyle erkeklerin giyeceği bir krampon var.
1880.
880
erkekler bunu nasıl giyecek?
Tamam.
Siyah.
Erkek giyecek, sen nasıl giyeceksin bunu? İbrahim abiye ver onu, boş ver.
Oo, yap espri ya.
<laughs>
Bizde de gene bir Arsenal var şu. 2329.
Yaklaş abi.
Şöyle bir ADİDAS ceketimiz var.
Oraya alsana. Elini detay alsana aşağı.
1699. Vallahi 60-70 milyar çıktı hesap.
Söyleme abi. İlk ben bakacağım.
Bitti mi? Bitti mi?
Bitti.
Önce bana göster.
Ayakkabılar bitti mi?
Hayır, bitti.
İlk kameraya göster kimse görmeden. Bakayım abi. Oo.
Bakabilir miyim?
Tahmin et abi, kaç olabilir?
Bence bir 65-70 arası olması lazım.
65-70. Kaç olabilir sence?
85 bence.
85. Sence abi?
Ben bu işi yaptığım için 70.
70. 70. İbrahim abi neresi aynısı dedi? Evet, 70.504 TL.
Aynen.
Evet.
Evet, hangi şanslı kişi çıkacak acaba hesap şu anda? Kartları toplayalım.
Kapı nerede? Kapı nerede abi?
Kartlar.
Kapı şurada, acil çıkış da burada. <laughs> Acil çıkış lazım olabilir belki sana.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Yani bana çıkarsa üzülürüm.
70 bin lira olan kartları verin abi.
Onda limit yok kardeşim.
Alayım. Limiti yok. Vay bak adam, bu videoyu kimi getireceğimi iyi seçiyorum, gördünüz.
Aynen, limit yok.
Bir tane daha sarı Sünger Soykan'ın. Volkan abi alayım.
Hangi renk istiyorsun? İkisi de var.
Limit olanı ver abi. Evet, mavi de aldık.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi?
Abi arabayı yeni sattım biliyor musun?
1, 2, 3. Benim vermeme gerek kalmadı. <laughs> 3 tane var zaten.
Araba parası var.
Tamam, ben de çıkarıyorum.
Araba benim ara...
Arabayı yeni sattım. Ne kadar var içinde?
230 lira var şu an.
230 bin lira içinde var, arabasını yeni satmış. 70 bin lirası gidecek. Evet, sarı beyaz. Bunları personellerden birine çektireceğiz.
Ben stres oldum ne?
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
İyice karıştıralım.
Personel çekecek de nereden şey yapacağız? Nereden güveneceğiz?
Personel de bilmiyor kimin kart olduğunu. Şöyle arkasını çevirecek. O çekecek, böyle yapacak mesela.
Tersini çevirin.
O zaman şöyle yapalım.
Volkan Taman çıktı mesela.
Allah.
Onun gibi.
Neyse ki sen personel
Tamam, o zaman
<laughs>
değil.
şöyle yap.
Aynen. Evet, şimdi en heyecanlı bölüme, hesap bölümüne geldik. İçeride çok fazla bağırma çağırma olmasın diye dışarı aldık kendimizi. Burada çekeceğiz.
Vallahi 70 bin lira az değil.
Ürünleriniz içeride sizi bekliyor, söyleyeyim.
Aynen.
Bakalım kime çıkacak. Personellerden birini çağıracağız. Kartımızı çekecek. O da
Yalnız personel şey yapmasın. Bunlar biraz iyice bir karıştır da.
tamam, iyice karıştırayım.
Karıştır.
Abi
Personel de geliyor.
İsim
Kartı çekecek.
70 bin lira ya.
gözükmesin.
Ben mi
İbrahim abi.
Arkası
karşılayayım?
Şimdi 4 tane kart var, tamam mı? O dördümüzde kartı var.
Tamam.
Bir tanesini çekeceksin. Artık hangimize çıkarsa.
Aynen öyle.
70 milyar ona gelecek.
Yani 70 bin lira tuttu hesap.
70 milyar o ödeyecek yani.
Ben bunu seçiyorum.
Lan bu.
Kimin kartı bu?
Abartmadım ha.
Kimin?
Bakmadım ama. Harbi
<laughs> İbrahim
Tamam.
diyorum bakmadım.
Bir şey.
abi.
Kanka sen gidebilirsin. Sen
İbrahim abi.
Harbi diyorum bakmadım.
git git git.
Abi eyvallah.
Git git sen git.
Oğlum bir şey sen söylemedin değil mi?
Yok vallahi söylemedim. En çok bu sevindi bak, en çok bu sevindi.
Abi.
Oğlum bir şey söylüyorum.
Yanındaki adam en çok sevinen adam.
Ben abiye dedim ki battı balık yan gider abi, alabildiğin kadar al dedim. <laughs> Adam aldı ve ona çıktı.
<laughs>
Oğlum.
Abi yarısını bunu ödettim.
Ha?
Yarısını bunu ödettim.
Oğlum 70 bin lira.
Ben İbrahim abi dedim ki abi çıkarsın yarı yarıya ödeyek dedim, kabul etmedi.
Şöyle yapalım arkadaşlar. Herkes aldıklarını bıraksın.
Aynen öyle.
<laughs>
O olmaz işte. 70 bin lirayı öde.
Şimdi şöyle.
Ben senin yerinde olsam gider ürünleri kendi dükkanımda satarım.
Yok ben zaten iki tanesini söz verdim. Bir ayakkabıyla bir tane formayı senin takipçilerden birine hediye.
Tamam. Tamam. Ya 70 bin lira koymaz takipçilerim için video çıkardık sonuçta. 70 bin lira dedik ama video çıktı.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Eğlenceli bir video oldu.
Benim içimden ne geçiyordu biliyor musun?
Ne geçirdi?
Dedim ki ya Volkan'a çıkar ya da Mustafa'ya çıkar dedim.
Ben de bana çıkacak diye düşünüyordum biliyor musun?
Değil mi?
Vallahi.
Öyle içimden geçti. Allah'tan abartmamışız.
Nasıl rahatladım biliyor musun abi? Allah belanı versin.
Hay Allah'tan fazla abartmamışız. Ben de 100 bin lira neyse.
Aynen.
Hadi çekelim o zaman. Yapacak bir şey yok.
70 bin lira. Ya ben şu pahalı kramponlardan 2-3 tane alsaydım
Sağlık olsun.
Abi şuradan bir soğuk su verir misin?
keşke ya. Şuradan abi hemen geç abi, ödeyelim parayı. Abi buradan. Şu kasa burada abi. Kasaya geçiyoruz. Evet Volkan abi, İbrahim abi içeride hesap ediyor. Ürünlerimizi aldık. Mete nerede bizim ürünlerimiz? Evet, ürünlerimizi de aldık. Prosedür gereği kasayı gösteremiyormuşuz. Onu da şimdi öğrendik maalesef.
Aynen.
Bu arada tekrardan ADİDAS Mersin'e teşekkür ediyoruz bize bu çekim izni verdiği için. Dediğim gibi bu videoya 5000 like gelirse devamını hemen çekeceğiz. Bir şey söylemek istiyor musun abi?
Yani bugünün karlısıyız.
Evet, bir şey söyleyeyim mi?
Çıtayı gerçekten de yükselttik. Bir sonraki video çok pis geçirdik.
İbrahim abiye iyi geçirdik. Çok pis geçirdik.
Ona bir yemek ısmarlayalım.
Evet, ona bir yemeğe gidelim, doğru diyorsun.
Tansiyonu düşmüştür çünkü.
Doğru diyorsun, tansiyon düşmüştü. Arkadaşlar görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Bay bay.